Herkese merhaba. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı onaylı işletmenlik sertifika sınavında çıkan çıkmış örnek Excel sorusuna bakacağız. Öncelikle yüzde hesabı nasıl yapılır onu bir inceleyelim. Belirli sayılarımız, örneğin dört bin beş yüz, beş bin yazayım. Her ikisini seçerek küçük artısından çekeyim ve bir sayı grubu oluşturdum. Yan hücreye bu sayıların yüzde on beşini hesaplatmak istiyorum. Biraz yaklaşalım. Öncelikle eşittir. dört bin beş yüz sayıma tıklatıyorum. Yüzde hesaplarken her zaman çarpım işareti kullanılır. Yüzde on beşi yabancılar gibi ters şekilde yazmanız gerekir. Önce on beş, sonra yüzde işareti. OK tuşuna veya Enter tuşuna basarak onaylayabilirsiniz. Bulduğunuz sonucu kenarındaki küçük artısından basılı tutup aşağıya sürükleyebilir veya küçük artısına çift tıklatarak diğer sonuçların tablo kadar çoğalmasını sağlayabilirsiniz. Kontrol ettiğiniz zaman hepsinin yüzde on beş olarak hesaplandığını görebilirsiniz. Bir diğer soru ise örneğin bir yüzdeyi yanda boş bir yere yazmak istiyoruz. yüzde beş yazacağız. Bunu sıfır virgül sıfır beş olarak yazıyoruz. Yazmış olduğumuz sayının üzerine tıklattıktan sonra yüzer, yukarıdan yüzde işaretine bastığınız zaman yüzde beş olarak düzeldiğini görebilirsiniz. Şimdi bir de böyle yapalım. Eşittir. dört bin beş yüze tıklatalım. Çarpı yüzde beşe tıklatalım ve enter diyelim. Gördüğünüz gibi aynı şekilde yüzde beşini hesaplattınız. Fakat küçük artısından çektiğinizde diğerlerini bulamadığını göreceksiniz. Çünkü bu sefer H iki yerine H üç hücresiyle çarpmış, H dört ile çarpmış. Peki bu sayıyı nasıl sabitleyebiliriz? Buraları seçelim ve silelim. Şimdi şu şekilde bir işlem yapalım. Eşittir altı yüz yetmiş beş çarpı yüzde beşime tıklattıktan sonra klavyeden bir kere F dört tuşumuza basıyoruz. Bu şekilde de yazsanız doğru olur. Enter tuşuna bastığınız zaman, e, bu H iki hücresini sabitlemiş oldunuz. Çift tıklattığınız zaman gördüğünüz gibi bütün gö-, e, gerekli hücrelerimizi H iki hücresiyle çarptığını görebilirsiniz. Bu şekilde yüzde hesaplamaları yapabilirsiniz. Herkese sınavlarında başarılar dileriz. Kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilir, videomuzu beğenerek bizleri motive edebilir, yorumlarda buluşarak katkı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.